Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç puanımızı söke söke alacağız evimizde.
He he alacağım.
Geçen maç bir kötü bir şey oldu.
Arkadaşlar dün hile yaptı, hile yaptı, taktik verdi Selim'e ve ben Selim'e yenildim arkadaşlar kesin.
Evet, kendisi yenildi. Ben de Selim'i sonra yendiğim için kardeşime puanlar eşit. Bu maçla beraber kral kral kim onu öğreneceğiz arkadaşlar.
Benim.
Kralı biliyorsunuz.
Bu maç son mu bu? Bu maç son mu kitle öyle diyorsun?
Hayır, tahta kim oturacak onun söylüyorum şimdiden.
Ben oturuyorum hala. Hah.
Oğlum puanlar eşit lan.
Hayır ben oturuyorum. Ben hala tahtayım. Taht. Taht.
Hadi tamam, sen tahta ol, hadi hadi. Maçtan sonra ben alacağım zaten.
Oğlum senin araba nasıl doksan beş oluyor, benimki neden doksan bir?
Ne bileyim.
Neyse benim zaten doksan beş Van Dijk'ım var arkadaşlar. Hepsine bastım.
Maça başlayalım. Koyalım geçelim yani. Boş yapıyor.
Tabii ayı geçebilirsin.
Diyor ki altı tane atıp geçersen ağlama.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hayır hayır. Diyorum ki Van Dijk'ı geçebilirsin diyor.
Van Dijk her türlü geçeceğim.
Kendisi yalancının, ünlüsünün yalancının babasının babası. Öyle tanınıyor. Gelecek, gelecek babanın oğlu da olursa yalancı olur. Dediğim gibi. Hayır bak sana Ansu Fati'yi verecektim de neyse. Arkadaşlar artık taktikleri değiştirdim. Yanımda oynayacak. Yani taktikler değişti artık. Adnan taktiği yemiyor.
Onlu defans yapan konuştu.
Ben onu defans yapıyorum. Lan. Ama top bendeydi ya.
<laughs> Ya gel. Arkadaşlar.
Bak bak iyi izle, iyi izle bakın iyi izle.
Camavinga'yı gördünüz. Alves'in pasını da gördünüz. Aradan gitti ya bacak arası.
Lan top bendeydi nasıl? Top bendeydi.
Bacak arası atmış. Dani Alves bak Van Dijk'ına o kadar övdün. Bacak arası atmış. Bu kadar basit.
Ama bugün toplarımız kötü.
Muslera kendini balık gibi yerlere atsın anca.
Haha Beckham. Sen kimsin lan Camavinga'dan top alacağım Beckham. Ya Ansu Fati boş yapma ya.
Hatta.
Kalenin dibinden boş kaleye gol atmışsın altı yüzde.
Hayır ya.
Yapma ya.
Oğlum iki tane gol attı. Onu da say lan. Adam atacak mı atacak.
Atamayacak.
Arkadaşlar bu arada siz bu golü bekliyordunuz.
Atağa çıkacağım, o yüzden Rafinha'yı şöyle.
O yüzden ben de bu golü çekeceğim.
Kendisi Caner'la free kick atıp kornerden gol atacakmış kaleye direkt. Orta açacak besbelli. Ben de oradan sonra Rashford'a koyacağım.
Abi orta açmadım. Denedim ama denedim. Eski set gibi değil bu.
Sonra ha.
Messi de
Lionel Messi.
kalesi de vallahi tutuyor sonra Lionel Messi. Oğlum az önce gol yiyordu. Gol yemeyince Lionel Messi. Yiyeceğim ben o golü sana attır, atacağım atacağım. Bakım diyor, varım diyor. Bana elbet. Tamam usta.
Gol geliyor. iki sıfır. Defterlerinize yazın.
Aha. Ben laf sokmayacağım. Sadece maçıma odaklanacağım.
Heh. Kendisi beni yenebileceğini sanıyor yine. O bir kez olur, iki kez olur. Üçüncü de dur. Kendisi dün akşam da yenildi.
Dün akşam taktik söyledi çocuğa.
Dediğim şey sadece Mbappe'ye uzun top oynayın. Yani bu da bir taktikse
Oradan da şey yapmış, ayarlamış ayarlarda.
ne yapayım yani? Sadece takımı geriye çektim.
Of Fatih.
Ya he he.
Tilki iki çocuğum ama.
He he atarsın atarsın. Maçtan mı kaçtın?
Hayır. Bildirim geldi.
Ha yok.
Maçtan kaçarsanız bu arada altı puan alıyorum. Maçtan kaçan takım olursa.
Şimdi tamam.
altı puan. Çünkü benim avarajım azalırsa ben puanımı isterim yani.
Osman. Ama şansına bak ya. Videosuna kaldım. Ben yemeğe gidiyorum. Kahvaltımı yapayım, dur dur. Kahvaltımı mı yapayım arkadaşlar? Oyunumu oynayayım. Ne kadar
<laughs> Bahaneler bahaneler.
Ne bahanesi, annem çağırdı vallahi bak. Anne tostumu ver. Ha bak oraya vereyim diyor. Oo oo.
He.
Oo.
Ya yine beleşi görüyorsunuz.
Arkadaşlar çekiyoruz, çekiyoruz. Ağlamasın, otursun yerine konuşsun. Arkadaşlar konsantre olmak böyle bir şey. Hayır ya, çok güzel.
Atıyor öyle saçma sapan yerlere paslar, diyor ben kralım. Böyle kral mı olur?
Hayır.
Aha, al. Ağlıyor sen
Al bak, bilerek de vermedi. Ben aldım o topu.
hangi topu alıyorsun ya?
Seni. <laughs> Ne yapacağım bak ya.
Messi ile kafa golü atacakmış.
Messi.
Ha Messi, o küçücük boyuyla Messi kafa golü atacak ha.
Messi çok iyi sıçrıyor abi. Oğlum atmıştım bir kere sana. Bir de oğlum bu adam çok iyi sıçrıyor yani. Rengini hep sıçramaya başladı.
Bu benim taktiklerimi ezberlemiş, maça gelmiş. Bir ara taktik değiştireyim.
Sen de böyle yapıyorsun. Diyordu. Çocuğa taktik veriyordu.
There will be one minute added time.
Bana gelince diyordu ki kanka söylemem. İşte ben böyle olur. Ha. Benim ev.
Taktik değişikliğine gideceğim.
Çocuk da iki kral.
Kim oynamış herkes görüyor.
Bak en çok top. He?
Şutlarda kim oynamış görüyor.
Hello, everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
Ya şutlarda sen ona be. Şutlar önemli değil. Önemli olan goller. Nasıl attı? Nereden atacaksın? Sen saçma sapan yerlerden kaleyi tutturuyorsun. Monster'ın gömül göbeğini atıyorsun o kadar.
Arkadaşlar maça bakmadığı o kadar belli ki şutlarda kendisi önde, hala boş yapıyor.
Evet. <laughs>
Faul.
Ne?
Hocam itiyor kakıyor.
Oğlum bu Messi Messi. Sen ne diyorsun? Olmaz.
O da Diego Costa.
Diego Costa'yı sen kaleye mi koydun?
Evet.
Sinirlenen adam mı? Yoksa kaleci olan mı?
Kaleci olan lan öbürü de. Onu niye koyuyor?
Ben çünkü sen Muslera'yı bile forvette oynatıyorsun.
Arkadaşlar isterse İsmail Çipe'yi de forvette oynatalım. Bize fark etmez. He he at at. Bir anda atıyoruz.
Atacağım ben atacağım. Bir gün atacağım. Bir gün atacağım ama nasıl da varsa. Adamlara öne çık diyor. Sonra da pas veriyor. Pas verdiğini biliyorum çünkü çok kısa pas.
Ziyech'in ters ayağı. Burada Ziyech vurur mu? Vurmaz. Marcus Rashford vurur mu? Vurur. Senden çıktı.
Sen at.
Senden değil senden. Nasıl ya?
Abi bir Ansu Fati'yi tutamıyorsunuz.
Oha oha hocam ne yapıyorsun? <laughs> Evet. Evet. Gol de. Gol. Gol. Evet arkadaşlar. Bugün tahtımızı yeniden alıyoruz. <laughs> Ben onu pas vereceksin. Ben step by step. Koyarsan. Anam oyunum dondu.
Benimki de
Tamamdır. Aferin.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Dusan Vlahovic. Bu kadar basit.
İki iki ağlama. Otur.
Golü de izletmiyor ağladığından dolayı.
Yo. Ağlamıyor. Ağlasın. <laughs> Şakalar.
Diego Costa.
Oğlum ben sana yirmi metreden çakmaya çalışıyorum.
kırk metreden ben Matic çakıyorum, bu ne diyor?
Ne diyorum?
Free King'den gol atıyorum, bu ne diyor?
Atacaktım ben. Ama canım sağ olsun. Nasıl? Nasıl?
İleriye beyler.
Gol
Ben oraya oraya verecek kadar ezik miyim?
Nereye?
Az önce göz senin durduğun yere.
Oğlum ben zaten geri koşamıyorum. Koşsam ben oraya da al alırım da işte. Bak izin vermemiş. Offside hocam. Offside zaten.
Rovaşata denedim de vurmadı.
Ama offside zaten. Ağlama. Ben offside tuzağına sen gel offside tuzağına yerleştiriyorum.
<laughs>
Onu abi ya. Ama adam zaten ne vurdu lan orada? Adam Quaresma değil ya.
Tacı uzattırıyorum. Böyle böyle gideceğim rakip kaleye.
Abi ya. Bu böyle gide gide valla. Yine buraya atmasın. Camavinga ya. Matic yaptı. Matic yani.
Boş yere uzatmalara gitmeyelim ya.
Kesin şu gıcık özelliğini söyleyelim. Topu neden alamıyorlar? Hep bekliyorlar.
Faul hocam, adam öldü.
Ya. Adam. Abi bizi düdük çalınca diyor. Düdük çalıyor, aha faul olduğunu anladı. Hocam adam teller içerisinde. Hocam adamı öldürdüler, biçtiler. Allah. Offside o. Offside.
<laughs> Ne offside oğlum, ben bakıp atıyorum.
Bak ne bakıyormuş. Offside olunca sana oynuyor işte. Az önceki de offside.
Türküleri çaldıralım. Ağlama.
Beşiktaş ağlama.
Beşiktaşlılardan diz.
Mesela da Beşiktaş forması giyiyor. Ondan değil yani.
Diego Costa. Beleş yeme.
Abi.
Tamam gol.
Haaland'ı değil, Haaland'ı. Haaland, Haaland. Ha Pogba'ya değil, Haaland'a dedim. Sen ağlamam mı? Senin takımın Beşiktaş ne diyor?
Two added minutes has been indicated.
Şansımı ne diyeyim?
Diego Costa.
Ay etim acıdı.
Diego Costa.
Ay atacağım atacağım ya. Atacağım atacağım kafayı yiyeceğim. Atacağım atacağım diye.
Bir oyuncu değişikliği yapayım lan, takım yoruldu. Diziliş. Diziliş değiştireceğim hatta.
Ben de bu kıllarımı okşayarak sana gol atacağım. Oğlum senin yüzünden etimi morlattım.
Ne alaka var?
Sinirlendim vurdum. Aslında şansım yüzünden.
Substitution on the field. Number seven.
Tahtı Costa vermiyor.
Number twenty-two. Hakim Ziyech.
Alacağım ben o topu.
Number eighteen.
Alacağım. Alacağım.
Marcus Rashford. Coming on the field. Number eight. Antoine Griezmann.
Hocam doksan artı dört oynatıyorsunuz.
Number twenty.
Oha!
Haaland.
Hocam! Ya hocam varsayma.
Number four. Paul Pogba.
Hoca gördünüz hoca biz bana oynamıyor. Onlar oynuyor. Da bana oynamazsa. Hiç hoca.
<laughs>
This is a lost children's announcement.
Mm-mm.
Adam oynuyor ya. Adam Haaland'ı ezdiler orada ya.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Haaland'da hiçbir şey yapmadık.
Ya.
Dokunuyoruz ağlıyorlar. Biz ne yapalım?
Hayır dokunmadı. Adam saydılar ya. Adamın ameliyatlarını kapattınız. Ne istiyorsunuz adamdan?
Normal defterine.
Ne sence? Ne sence amel defter ne olabilir?
Camavinga.
Ama ben şimdi sokturacağım abi. Evet. seksen dokuzluk Camavinga koyunca doksan bir oluyor. Artık satmıyor.
Kendisi David Beckham'lı kadroyla beni yenemiyor.
Aa!
Ama onu o hatayı yapma.
Teşekkür ederim. Ben de böyle beklenmeyecek bir şey gördüm. Aa! Az önce birinin normal defterini kapattım topla. Vallahi. Vallahi koş. Demene neden?
Rafinha burada. Engelliyorlar. Kornel.
Konya değil. Konya nasıl?
Haaland. <laughs> Haaland. Orta. Vurun o topa. Matic.
İşte kendisi kırk metre atıyor ama dibindeki topa vuramıyor.
Top dışarıya çıktı oğlum, nasıl vursun?
Hadi bak beleş al, beleş at.
Ben beleş niye atayım? Ben sen miyim lan?
Ya, ama İnsan bir beleş atar ya kardeşine. Oh. Oo, Messi koşuyor.
İyi oldu, iyi iyi. Dakika yüz bir.
Arkadaşlar ben böyle maç görmedim. Kuzenim hayatta görmedim.
<laughs> Ben de gör. Ben normalde her maçı yeniyordum. Bu çocuk değişmiş lan. Nasıl uzatmalara maç gitti lan? Maç geçmişimizde sıfır tane uzatmaya giden maç. Sıfır tane. O kadar diyor.
Şut deniyoruz ama adamlar tersine geliyor top.
Messi. <laughs> Matic'e yollayalım.
Caner oğlum yorulmadı mı? Sen niye oyuncu değişikliği yapmıyorsun?
Kanka benim oyuncular yorulmuyor. Sikeyim ben seni.
<laughs>
Direklerin kralı oldu.
Hala oyuncu değişikliği yok. Çocuk kafayı sıyırdı.
Aa!
Hocam ne A'sı? A, B, C işte.
La!
La da yok. A, B, C. Do, re, mi, fa, sol, la demiyoruz biz. A, B, C.
Aa! Kaleci ne yapıyor?
Costa. Costa gol yememek için her şeyi yaptı bu maç.
Güzel olsun.
Maç penaltıya mı gidecek yoksa?
Gol atacağım atacağım. Abi bugün direklerle oynuyorum. Sen daha direkt gelir.
Yeter. Hocam. Hocam gelin hocam. Hocam şampiyonuz hocam. Hocam.
<laughs>
O ne oldu ya? Nasıl yendik ya? on tane direkt vurdunuz mübarek.
After twenty-four minutes in extra time is number twenty, Erling Haaland.
Çaktık be.
Abla şunları geç de bir tane daha gol atayım.
Erling Haaland.
Herkes defansı, bütün takım defansı.
Erling Haaland.
Haaland sen bile.
Adam defansa oynayacağım dedi, Pogba'yı öne çıkartıyor.
Hayır.
Benim oyun kalkıyor.
<laughs> Çıkarsan altı puan.
Çıkmam çıkmam ama yanlışlıkla çıkabilirim.
<laughs> Bana ne?
Oyun kalkıyor çünkü.
Bana ne? Kapışma Ligi'nin en uzun maçı. Artık oyuncular ölüyor.
Kanka.
Paul Pogba geliyor.
Ya başlayacağım hadi ya. Haaland bas işte şu korneri.
Haaland'la korner mi kullanılır lan?
Bana
Defans sıkışı.
İleri aslanlarım. İleri aslanlarım. İleri aslanlarım. İleri, ileri, ileri. İleri. Ya Pique senin. Vallahi bak ya. Anam ağladı ya.
Ve maç bitti. Tahtımıza oturuyoruz.
Ay ben böyle maçın içine direkt vurdum sekiz tane ya.
İstatistikler böyle.
Ay telefon.
I'd like to draw your attention to the screen for our information on our shuttle bus service.
Rakibimiz iki katımız olsa da güç olarak, istatistik olarak maçı iyi oynayan taraf kazanıyor. Kendisi hırs yaptı. Kontrayı yedi, golü de yedi. Yeni maçlar için like atıp abone olmayı unutmayın. Kapışma Ligi'nde tahtımıza oturduk. Yorumlara bekliyorum. Kral geri döndü.